burada kalacak ve e, şey tehlikeli bir şeyler varsa onu siz yayınlamazsınız. Size kalsın. İhva. Bir, insan kendini ihval eder. İki, ailesi ihval eder. Bir, cemaati ihval eder. İhval. Bozar. Şeytanın çift cinsiyetidir şeytan. Kendisinden kendisine döller, iki cinsiyeti de var, iki organı da var. Kendi kendine döller, kendi kendine hamile kalır, doğurur. Karı kocası yoktur. Kendisi hem karıdır hem kocadır. Ha? Şimdi bunu bize uygulayalım. Bu ay ve şaşırdık değil mi? Aynı böyleyiz. Kendi yapar putunu kendi tapar. Yani biz üretiriz düşüncelerle, biz bakarız. İhfa ediyoruz kendimizi. Hı?
Şeytani
Dışarıda değil. Tamam. Mesela e, ailede ihva. Yani kusura bakmayın ama dini olduğu için anlatacağım. Yani beraber iken kadın o anda başka erkeği hayal etse, erkek de başka kadını hayal etse, çocuk bilavelet olur ruhen. Kasten olursa, hatıra gelirse değil. Kasten ve bizzat teveccüh ederse. Yani bizzat hayal. Bak çocuğu, doğacak çocuğun ruhunu ihval ediyor. Bozuyor. Döllüyor. Cemaate uygulayın ihvali. Haset. Tenkit. Adavet. Tamam mı? Başka ne sayabilirsiniz? Gıybet. Bunlar ihvaldir. Karşıki tarafı ihval eder. Mesela seni başka ihval edeyim. Muhammed. Şey var ya, Hüseyin. Senin hakkında nelerdir? İhval ediyor. Döllüyorum. Bak, Meryem, kulak, kelamla döllüyor, döllüyorum, iksir. İnandırırsam maya. İksir maya. Aklı dima dölleyene iksir. Kalp döllenirse maya. Şimdi sana anlattım bak. Bu Meyrem. Meyrem. Seni dölledim. Uyduruk İsa. Ağzımdan doğuruyorum. Sen se, se, şeye karşıya atıyorum sana. Seni tekrar seni döllüyorum. Yani Meyrem dölleniyor. İsa'yı doğuruyor. Ölü gönüller diriliyor. Bunun tersi. İhval.
En korkuncu da kendisini ihfal etmesidir. Vehim ve vesvese şu. Kasten değil, şey kasten, amden böyle sık sık tekrar ederek öyle batıl şeyleri tasvir ede ede diyor. Safi zihinler itlal oluyor ya. Safi zihinlerimizi videolarla, televizyonlarla ihfal ediyoruz ruhumuzu. Bila, ruh, o ruhtan da çocuk doğuyor. Bila velet, gayrimeşru. O çocuk adı vehim ve vesvese. Ruhun gayrimeşru çocuklarıdır. Çünkü lemalarda diyor ki dokuzuncu sayfada, işlenen her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe kalp ve ruhumuza yaralar açar. Ee, o şeyde diyor ki günahlar, e, lemaları verir misin? Lemaları verir misin? Yerinden okuyayım. Hemen oradan. Tak tak. Sağ tarafı aç. Biraz acele. Heh.
Günahlardan gelen yaralar, yaralardan hasıl olan vesveseler.
Heh. Günahlardan gelen yaralar, yaralardan hasıl olan vesveseler.
Yaralardan hasıl olan vesveseler ve şüpheler. Vesvese ve şüphe.
Vesvese ve şüpheler. Neuzubillah maal iman olan kalbi değil mi? Okuyun bak. Gördün mü bak? Bilavelet. Neyle döllüyoruz? İhfal ediyoruz. Diyor ki o Hazretin yaralarından neşet eden kurtlar kalp ve lisan ilişmişler. Öyle de bizler günahlardan gelen yaralar, günah. Ruhu döllüyoruz. İhfal ediyoruz. Ruha tecavüz ediyoruz. Günahlarla ruha tecavüz ediliyor. İhfal ediliyor. Günahlardan gelen yaralar. Bak, günah dindeki adıdır. Ee, biyolojik olarak bedendeki adı negatif enerjidir. Televizyonu, videoyu kapatınca kafa kapanmıyor. O burada, o burada çalışıyor. Su içtiniz. E burada çalışıyor o kardeşim. Bak, bizler günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler. Vesveseler burada, şüpheler şurada. Vesvese, şüpheler. Neuzubillah mahali iman olan batını kalbe işleyip imanı zedeler. İmanı tercümanı olan lisanı zevk rusunu ilişip zikirde nefret kârane uzaklaştırarak susturuyorlar. Gel de Kur'an oku, ha, Risale oku. Gel de dersi dinle ha. Gerçi yok Allah'tan da böyle yerlere rastlıyorum. Derste bile, tele, şey, cumada bile telefonla oynuyorlar. Vallahi böyle birisini görsem gönderirim yani. Çünkü niye biliyor musunuz? altmış, altmışıncı sayfa, altmış altıncı sayfa Emirdağ'da diyor ki zihinlerden çıkan o düşünceler bu atmosferi bozuyor.
Öyle değil mi? Bu muzahrafatı, buharat-ı muzahrafe.
Buhara.
Buhar. Buhar demek insanın dalga boyları. Buhara, bu, buharafat-ı muzahrefe. Muzahref pis buharlar. Burayı bozuyor. İhfal ediyor sizi. Mesela burada bir tanesi telefon çalsa. Basit bir şey. Abi çok ileriye götürüyorsun. Sizin zihninizi türkü çalsa şeyle. Telefon zili çalsa türkü koy. İşi aklınız, hassasiyetiniz, şu andaki teveccühünüz, haletiniz ihfal olmuş olmaz mı? İhfal.
Cemaat, cemaati ifade.
Bak, cemaat ihfal. Tenkit etmek, eleştirmek. Onlar var ya, o cemaat var ya, umum hukuk hariç. İhfal. Tamam. Bu bitti burada. Ben size e,